Vallahi sıkıldı adam ya.
Adam hiç umurunda değil ya.
Baksana ya. Oh.
Ulan gibi diyor.
Orada fight dönüyor, bunun hiç umurunda değil ha şu an.
<laughs>
Boş ver girdi.
İnsan bir mat harcar la. Ya şuna bir sıkın hakikaten ya. Bu herif burada sandalyede oturuyor abi. Fearless solunda abi. Ya kardeşim adam alanın ortasında sandalyeyle oturuyor.
Aga hala oturuyor ya.
Bu kadar olmaz ya. E, e, e.
Adamın silah yok.
Ana silah bile almamış lan. Adamı sallayan da yok yalnız. Böyle bir durum var.
Ne yapıyor?
<laughs> Abi ya.
Abi herif bir saattir oturuyor burada. Ben savaşa karşıyım.
Hiç umurunda.
Şiddete karşıyım ben. Asla savaşmıyorum. Abi hiç korkmaya gerek yok. Silah bile yok adamda. Bir kazması var.
Vallahi ya. Hadi bakalım. Hiç umurunda değil.
Karşısındaki Void olmasaydı belki.
Aga.
Ben duvarı kırmaya çalışıyordum ya.
Aga be.
Vay be.
Yak.
Kırılmış boğazım.